Uyku, İnsan için gerekli olan bir şeydir. İnsan vücudunun dinlenmesi ve toparlanması için gereklidir. Adeta insanı şarj edercesine gereklidir. Uykunun insana faydaları oldukça fazladır. Ancak bazı zamanlar var ki uyunduğu zaman sonucu pek de iyi olmaz. Hadislerde belirtilen kerahat vakti nedir? İnsanın aklının bile gidebildiği bu vakitler hangi vakitlerdir? İnsan için bedensel ve ruhsal açıdan önemli bir ihtiyaç olan uyku, gece ve gündüz olmak üzere iki vakite gerçekleşmektedir. Uyku için gece asıl olmakla birlikte gerektiğinde gündüz vaktinde de uyunabilmektedir. Hayatını Hz. Peygamber Efendimizin hadislerine ve sünnetlerine göre şekillendirmek isteyen Müslüman bir kimse her halinde olduğu gibi uyku saatlerinde de ona uymak istemektedir. Ancak bazı rivayet kaynaklarımızda bazı vakitlerde uyumanın kişinin aklını kaçıracağına dair hadis-i şerif bulunmaktadır. Hadis-i şerifler ışığında Peygamber Efendimizin bazı vakitlerde uyumamızı yasakladığı ve bazı vakitlerde de uyumamızı tavsiye ettiği görülmektedir. Kur'an-ı Kerim'de uykunun bir dinlenme ve istirahat vasıtası olduğu, sizin için geceyi örtü, uykuyu istirahat kılan, gündüzü de dağılıp çalışma zamanı yapan odur ayetinde ifade edilir. Uyumanın mekruh olduğu vakitler uyanık olmak, güzel şeylerle meşgul olmak sünnettir ve sevabı vardır. Ancak bu vakitlerde uyuyan kimse bu sevaptan ve bereketten mahrum kalsa bile günah işlemiş olmaz. Bilindiği gibi gündüz itibariyle uykunun 3 zamanı ve 3 ayrı hükmü vardır. Bunlardan birincisi gaylule uykusu. Bu uykunun zamanı sabah namazının girmesiyle başlar. Ta kerahat vaktinin bitiş zamanı olan güneşin doğmasından yaklaşık 45 dakika sonrasına kadar devam eder. Bu zamanda uyumak sünnete uygun düşmez. Nitekim Beyhaki'nin rivayet ettiği bir hadiste sabah namazından sonra uyumak rızka manidir buyurulmaktadır. Bu vakit günlük çalışmanın hazırlığını yapmak, serinliğinden istifade etmek zamanıdır. Güneşin doğmasından sonra bir Gevşeme söz konusu olup çalışmanın şevkini kırdığından ve de bereketsizliğe sebebiyet verdiğinden sünnete aykırı olarak değerlendirilmiştir. Her günün bir rızkı var ve mukadderdir. Fakat o rızkın bir şartı da kişinin emeği ve çalışmasıdır. Çalışmanın erkenden başlamaması durumunda rızkın bir şartı yerine gelmediği için rızıkta istenilen berekette olmayabilir. İnsan için ancak kendi çalışmasının karşılığı vardır. Mealindeki ayette çalışıp çabalamanın önemine işaret edilmiştir. Bilindiği üzere birçok iş kolunda sabahın erken saatlerinde işe başlamak rızkın bolluğuna ve bereketine sebeptir. İnsanın işe motive olacağının en aktif zaman dilimi sabah namazının girmesinden sonraki zaman dilimidir. Bu dilim uykuyla geçmemelidir. Çünkü o saatte uyumak işe geç başlamak demek olacaktır ki bu da iş kaybı, emek kaybı, zaman kaybı, kazanç kaybı, performans kaybı gibi kazancı bereketlendiren birçok ana unsurun devre dışı kalması manasına gelmektedir. Bereketsizliğin sebebi de budur. Ancak öte yandan kerahat vaktinde eğer iş ve yoğunluk uyumayı gerektiriyorsa pekala uyunabilir. Mesela gece mesaisi yapmış birisi sabah namazını kıldıktan sonra kerahat vaktinin geçmesini beklemeden uyuyabilir ve bu sünnete aykırı düşmez. Çünkü adam günlük mesaisini yapmış, sabah namazını da kılmış, kerahat vaktinin geçmesini beklemeye artık dini bir sebep yoktur. Burada kerahat vakti sadece bir zaman ismi olarak zikredilmiştir. Yoksa mutlak derecede uyku yasağı getiren bir zaman parçası olarak getirilmemiştir. Feylüle uykusu. Bu vakit ikindi namazından sonra başlar. Akşam namazına kadar devam eder. Bu uyku insanda sersemlik meydana getirdiğinden, yarı uykulu bir hal oluşturulduğundan adeta insanın ömrünün kısalmasına sebebiyet vermiş olur. Bir hadiste Hazreti Peygamberimiz şöyle buyurduğu rivayet edilmektedir. Kim ikindiden sonra uyur da aklında bir noksanlık arız olursa ancak kendini kınasın. Bu hadis-i şerifte de rivayeti geçen aklın kaybolması meselesi bu sersemliğin şiddetine işarettir. O günkü yapılan işlerin sonucunu görmek genellikle o vakitte olacağı için o esnada uyuyan kimse sanki o günü yaşamamış ve o günün manevi neticesini görmemiş gibi olur. Bu sebeple bu uykuda hadiste mekruh sayılmıştır. Kaylule Kaylule uykusu. Bu uyku sünnettir. Kuşluk vaktinde başlar, öğleden biraz sonraya kadar devam eder. Bilimsel araştırmalar neticesinde yarım saat kaylule, 2 saat gece uykusuna denktir. Bu uyku insana kazandırdığı zindelik sayesinde çalışma temposuna katkı sağlamakta ve çalışma enerjisini arttırmaktadır. Demek ki son zamanlarda gittikçe artan bereketsizliğin ve başarısızlığın bir hikmeti hadislerde de ifade edildiği gibi Müslümanların çalışma saatlerini uyuyarak geçirmeleri olabilir. Maalesef ki günümüzde de yaşam şartları, bazı alışkanlıklar, gelenek ve görenekler erken uyumanın düşmanı olarak insanların karşısına çıkmaktadır. Bu düşmanları alt edip mümkün mertebe erken yatıp güneş doğmadan önce sabah namazını dinç olarak kılmak gerekmektedir. Ondan sonra da yatmayıp çalışmaya başlamak lazımdır. Zinde. Eğer videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenip, yorum yapıp ve kanalımıza abone olabilirsiniz.